Arkadaşlar merhaba. Bu videoda sizlere bitki kavramının öğretimiyle ilgili bilgi aktaracağım. Yine daha önceki videoda olduğu gibi bir ders planı paylaşmayacağım burada sizlerle. Sadece öğretim sürecinde ne tür teknikler kullanabilirsiniz ve bunları nasıl uygulayabilirsiniz sorularının yanıtlarını sizlerle paylaşacağım. Yine buradaki temel kazanımız bu ders bitiminde öğrencilerin bir bitkinin yaşam döngüsüne ait gözlem sonuçlarını arkadaşlarıyla paylaşması gerekiyor. Yaşam döngüsü diyorsak demek ki ne olması gerekiyor? Bu bir hayvan olsaydı ne diyecektik? Doğum, büyüme ve ölüm diyecektik. Ama bitkiden bahsediyorsak bitki için yaşam döngüsü çimlenmeyle başlayacak. Büyüme şeklinde devam edecek. Büyüme ve gelişme tabii ki en sonunda ölüm olarak yaşam döngüsü sonuçlanacak. Tabii bu tek yıllık bitkiler için geçerli olan bir şey. İki yıllık bitkilerde ikinci sene sonunda oluşan bir şeydir. Çok yıllık bitkilerde ise normal koşullarda uzun bir ömür olduğu için bitkilerde ölüm olayı çok gözlenen bir olay değildir mutlaka ama yıllar sürecektir. Yani bir insanın bunu gözlemlemesi mümkün değildir. Şimdi biz bu tür bir çalışmada bitkilerdeki bir yaşam döngüsünün ilk iki bölümünü ancak çocuklara izletebiliriz. Bunlardan bir tanesi çimlenme aşamasıdır. Bir diğeri ise büyüme aşamasıdır. Peki bunların öğretimi için nasıl bir yöntem seçmeliyiz? Düz anlatım seçebilirsiniz bakın. İşte nedir? Sunumlar hazırlayarak, resimler hazırlayarak bunları yaptırabilirsiniz. Sunuş yöntemini kullanabilirsiniz yine aynı şekilde. Öğrencilerle karşılıklı diyalog kurarak. Ama burada bakın daha etkili bir yöntem var tabii ki. Deney yöntemi var. Yani burada en etkili yöntem deney yöntemidir. Zaten beklenen de odur sizden. Yani bunu düz anlatım, sunuş şeklinde yapabileceğiniz gibi deney yöntemini bunu işin içerisine katmanız gerekiyor. Çünkü bir rapor oluşturmanız gerekiyor. Öğrenciler bu oluşturmuş olduğu raporu sınıfta sunması gerekiyor fiilen. Düz anlatım ve sunuş yöntemiyle bu dersi işlerseniz şu kazanımı gerçekleştirmiş olmazsınız. Yani çocuklar bir yaşam döngüsünü öğrenir muhtemelen. Yani anlattıklarınızdan bir bitkinin çimlendiğini, büyüdüğünü ve bir süre sonra yaşamının sona erdiğini, bazı bitkilerin ise uzun süre yaşadığını öğrenir. Ama ne gerçekleşmez? Bu kazanım gerçekleşmez. Buradaki bahsedilen kazanımın gerçekleşebilmesi için öğrencinin bir rapor hazırlayıp bunu arkadaşlarıyla paylaşması gerekiyor. Bunu sınıfta sunması gerekiyor. Peki deneyi nasıl planlayabilirsiniz? Keşif Ya da pekiştirme amaçlı şeklinde tercih edebilirsiniz. Pekiştirme amaçlı bir deney yapıyorsanız mutlaka sınıfta bunu anlatmanız gerekiyor. Düz anlatımla bunu anlatıp bir süreci daha sonra öğrencilerin bunu pekiştirme amaçlı bir deney yaparak bir rapor hazırlayıp da arkadaşlarıyla paylaşabilir. Dolayısıyla bunlar bakın çok farklı bakış açılarıyla bu dersi farklı şekilde planlamanız mümkün. Tekrar söyle bakalım. Düz anlatım ve sunuş yöntemini eğer tercih etmişseniz, ben anlatayım çocuklara da tam öğrensinler dediğinizde o zaman mutlaka konuyla ilgili deney yapmanız gerekiyor. Neden? Deney yapmadan bu kazanımı gerçekleştirme şansınız olmaz. Çünkü öğrencinin fiilen bunu kendisi sunması gerekiyor. Ya da keşif amaçlı bir deney de planlayabilirsiniz bu açıdan baktığımızda. Şimdi bu süreci nasıl değerlendirmek gerekiyor? Bir kere çimlenme biliyorsunuz bir tohum gerekiyor bize. Çimlenme dediğimiz olay bir tohumdan fidenin çıkması şeklinde gerçekleşen fizyolojik bir olaydır. Tabii ki suyun varlığında gerçekleşen bir olaydır. Çimlenme gerçekleştikten sonra bariz bir şekilde bitkinin büyüdüğünü görebiliyoruz dışarıdan. Şimdi öğrenciye bir bitkinin canlı olduğunu gösterebilmek için iki önemli referans noktamız var. Çimlenme zaten başlı başına bir olaydır bitkilerde. Basit bir tohumdan ve tohumun içerisinden bir süre sonra yeşil yaprakları olan, kökleri olan bir bitkicik ortaya çıkıyor, fide ortaya çıkıyor. Bu başlı başına bir olaydır. Bu bir. İkincisi, canlılık özelliğini tanımlayabilmemiz için büyüme özelliğini dikkate almamız gerekiyor. Peki bitkide büyüme özelliğini nasıl kullanabiliriz? Burada tabii ki ölçüm yaptırmak gerekiyor. Mesela burada yaprakları kullanabilirsiniz ölçüm için. Yine yaprak uzunluğunu kullanabilirsiniz ölçüm için. Bir de bitkinin kendi boyu var. Bunu ölçüm yaptırabilirsiniz. Buradaki öneri sizlere ne kadar aralıklarla ölçüm yaptıracağız. Yani bitkinin büyüme hızıyla da ilgili tabii ki bu. Öğrenci birinci ve ikinci ölçümü yaptığında aralarındaki bir farkı görmesi gerekiyor. Bu farkı görebilmesi için de çok sık ölçüm yapmak tabii ki çok mantıklı değil. En azından önce bir günde bir, sonra bakarsınız çok büyük fark yoksa 2 günde bir ya da 3 günde bir ölçüm yaptırırsanız daha sağlıklı sonuç elde edersiniz. Burada tabii ki ölçüm yaparken şunu dikkat etmesi gerekiyor öğrencinin. Boyuna ölçüm dediğinizde bir standart oluşturmanız gerekiyor. Mesela bitkimiz şöyle diyelim ve burada da bir toprak yüzeyi var. Bu toprak yüzeyinden ölçmesi gerekiyor en azından belli büyüklük ve buradaki yüzeydeki değişimi görmesi gerekiyor. Yaprak ölçümlerinde ise şöyle düşündüğümüzde yine Bu yaprağın boyuna ve enine nasıl ölçüm yapmasını gerektiğini öğrencilere göstermeniz gerekiyor. Mesela en söz konusu olduğunda neresinden ölçecek? Muhtemelen önce şu boyunu ölçmesi gerekiyor. Boy dediğimizde şu kısım boyu olacak yaprağın. Şuradan alacak. Burası boyu olacak yaprağın. Yani uzunluğu. Diğer taraftan eni dendiğinde eninin neresinden ölçecek? Tam boyunun ortasında bir noktadan belirleyin. Burası diyelim ki 6 santimetre gelmişse 3. santimetreden ende ölçsün. Buradan da enini ölçecek. Her seferinde tam ortasından bu ölçümü yaptırırsanız bir standart yakalamış olursunuz. Ve öğrenci sadece aynı noktada ölçümü yaptığı için en ve boy arasındaki farklılıkları da pekala gözlemleyebilir. Dolayısıyla bitkideki büyüme özelliğini ölçüm yaptırarak ancak gösterebiliriz. Tabii ki burada ne kullanıyoruz? Bir tablo kullanıyoruz. Tablo kullanmaktan amacımız öğrencinin aynı zamanda bilimsel süreç becerilerine katkı sağlamak. Burada zaten kafadan gözlem becerisi çok iyi gelişiyor öğrenci. Ne yaptı? Tohumu çimlendiriyor mesela. Diğer taraftan ölçme becerisi gelişiyor. Diğer taraftan baktığımızda niceliksel bir değer elde ediliyor. Bir diğer önemli konu tabii ki burada toplamış olduğu verileri bu düzenleyebiliyor. Yani verileri düzenli bir şekilde kayıt altına alabiliyor. Şimdi tabii sen buraya yeni sorular eklersek işte bitkinin boyu ne kadar uzadı, eni ne kadar uzadı gibi sorular eklerseniz bu sefer de bu tablonun içerisini yorumlatmış olursunuz ve son derece profesyonel, öğrenci için eğlenceli bir süreç gerçekleşmiş olur. Dolayısıyla ölçüm yaparak büyüme özelliğini burada gösterebilirsiniz. Böylelikle bitkilerin büyüyebildiğini çocuklar ölçerek gösterebilir. Yani illaki hareket referans olmadığında tabii ki burada çocuklara vurgulamanız gerekiyor. Bir diğer önemli konu bitkilerle yapabileceğimiz bitkilerin terlediğini gösterebilmek. Bunun için aslında çok ilginç bir deney bu. Bir ağaca ihtiyacımız var. Çalı formu da olabilir bu. Bu çalı formunun burada görüldüğü gibi bakın uç kısmındaki seçtiğiniz bir dal olabilir. Bu seçtiğiniz dalı, bu çalı formunun uç kısmını şu bölümden naylonla bağlıyorsunuz ve bu naylonun içerisini kapatıyorsunuz. Özellikle bunu yaparken seçtiğiniz dalın güneş gören bir yerde olmasını tercih edin. Gölgede olan bir dalı tercih etmeyin. Mutlaka buraya bir enerji gelmeli. Güneş enerjisi gelsin ki bu poşetin içerisinde ısı miktarı artsın. Isı miktarı artınca terleme olayı gerçekleşecektir. Ve Su almak için de yaklaşık 3-4 saat gibi bir süre olması yeterli gelir çoğu kez. Yani bu bitkiden yeterli miktarda su çıkarmanız için 3-4 saat yeterli gelecektir. Ve 3-4 saat sonra bu torba içerisinde şurada olduğu gibi bakın belli bir suyun biriktiğini görürsünüz. Ve dolayısıyla bu su buraya nasıl aktarılmıştır? Terleme yoluyla aktarılmıştır. Peki bu su içilebilir mi? İçilir. Bir sakıncası yok. Hatta bu özellikle nerelerde işte arazide mahsur kalma halinde eğer ortamda su bulamayacaksak suyu içmek için, elde etmek için ne tür bir yöntem önerilir sorusunun yanıtı da burada gizli aslında. Yani burada bir elinizde bulunan bir poşeti ağacın dalının, güneş gören bir dalının etrafını sardığınızda yaklaşık bulunduğu konuma göre bile değişse 4-5 saat sonra poşetin içerisinde tabii ki böyle kana kana içebileceğiniz bir su değil olmaz ama nedir? En azından bir insanı, bir canlıyı ayakta tutabilecek düzeyde su elde edebilirsiniz. Tabii ki burada bitki türünü doğru seçmeniz gerekiyor. Doğadaki bitkileri bilmeniz gerekiyor. Mesela bazı bitkiler zehirlidir. Zakkum bitkisi bunlardan bir tanesidir. Zakkum bitkisinden mesela benzer yöntemlerle su almaya kalkarsanız zakkumun içinde bulunan zehirli maddeler suya karışabilir. Bunun gibi birçok bitkiler var bu açıdan değerli. Mesela sütleğen de aynı etkiyi yapabilir. Bu nedenle bu tür deneyler yaptığınızda sizlere önerim su elde edersiniz. Su içilebilecek bir formdadır ama içmeyin. Çocukları da tabii ki içirmeyin. Çok iyi emin olmanız gerekiyor bunu yapabilmeniz için. Mesela bu suyun süzülmesi gerekiyor muhtemelen. Çünkü dışarıda bulunan yaprakların üzerinde tozlar var. Süzmek için de tabii ki arazide olsam ben süzmek için bunu ince bir tülbent ya da bir bez kullanabilirim. Sonuçta hayatta kalmak için bunu yaptığınız için yanınızda bulunan herhangi bir bezi kullanabilirsiniz. Ve dolayısıyla içindeki atık maddeleri de bu şekilde arıtmış olursunuz. Sonuç olarak bu her iki deneyden de her iki yapılan işten anlaşıldığı üzere arkadaşlar bitkilerin canlı olduğunu gösterebilmenin en iyi yolu onlarla deneyler kurgulamaktır. Bunları pekala öğrenciler yapabilir. Çok zor deneyler değil. Beraber yaparsınız ya da deneyler kurgulamaktır. Deney keşif ya da pekiştirme amaçlı olabilir. Ve dolayısıyla öğrenci bunu yaparak, yaşayarak öğrendiğinden dolayı da burada süreci daha iyi takip edecektir. Peki arkadaşlar, bir sonraki videoda sizlere buluş stratejisinde hakkında bilgi vereceğim. Bu buluş stratejisinde ise örneğimi yine bitkilerden seçtim. Bitkileri artık öğrenmiş olduk. Bir de cansız varlıklara ihtiyacımız var. Bitkiler ve cansız varlıkları nasıl öğreteceğiz birlikte ya da canlıları ve cansız varlıkları birbirlerinden öğrenciler nasıl öğreteceğiz, nasıl bu işi çözümleyeceğiz sorusunun yanıtını bir sonraki videoda sizlerle paylaşacağım. Tekrar görüşmek üzere şimdilik. Hoşça kalın.